Merhaba arkadaşlar, ben Joystick.com'dan Burak ve bugün gördüğünüz gibi Stealth Inc. 2 Game of Clones oynuyorum. Bunu ilk defa oynamıyorum. Diğer hesabımdan biraz oynadım. Güzel bir oyun. Aynı zamanda ben bunun ilk oyununda PlayStation 3'te oynuyordum. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Hemen başlayalım o zaman. Gerçekten çok zevkli bir oyun. Ben böyle çok da fazla puzzle oyunu oynamam. Ama yine de bunu kesinlikle tavsiye ederim. Login chess. Pardon. Oğlum bir aramayın lan. Uçak moduna alalım da. Telefonu unutmuşum yine. Önceki oyunda böyle tam bir story yok gibiydi ya. Bunda biraz daha fazla story olmuş. Bu arada biraz fan sesi için özür dilerim. PlayStation fazla ısınıyor. Biliyorsunuz yaz geldi zaten. X'e zıplıyoruz. Yuvarlakla yatıyoruz falan filan. Böyle duvarları tırmanabiliyoruz. Böyle asılı kalabiliyoruz yani.
Facility shut down 5 minutes.
Onu beğenmediler. O çok pis bir şekilde ölecek. İnsan üzülüyor. Çok tatlılar ya bunlar. Minyon gibi.
Facility shut down in 3 months.
Birbirimize yardım edeceğiz galiba. X'e zıplayabiliriz oradan. Yuvarlakla dediğim gibi zaten yere yatıyoruz, çömeliyoruz.
Facility shut down. Complete kill tests.
Şimdi biraz şeyi gösteriyordu az önce. Yani kontrolleri falan gösteriyordu. Şimdi hala gösteriyor. Bunları şuradaki terminalleri açmadan olmuyor. Onu da kareyle yapıyoruz.
Work session terminated. Facility shutting down.
Shutdown oldu. Hayır.
Surplus clones detected Cleaning process initialized.
Aa siktir. Kaç Burak kaç, kaç Burak kaç, kaç Burak kaç. Kaç Burak kaç, kaç Burak kaç. Aa, hemen kaçalım. Bizi yok etmek istiyorlar çünkü. Ben yaşayacağım. Ölmek için çok gencim ve çok yakışıklıyım. Ah siktir. Ben hangisiyim? Ha. Oynamıştım ama aklımdan çıktı. Lan oğlum. Bizi öldürttünüz. En azından şimdi ölmedim. Bol bol öleceksinizdir büyük ihtimal oyunda. Sağ ol kardeş. Üzüldüm senin için. Hayatımı kurtardı. Sağ olacağız. Böyle iteliyoruz. You have to wait a second. Bekleyelim. Bir dakika sürmeyecek diyor. Tamam. Oradan böyle yerlere çıkabiliyormuşuz. Pislik ya. Hemen şunun içine gireceğiz. Yuvarlakla şey yapıyoruz. Şöyle size bak. Geber lan pezevenk. Beni öldürüyordun neredeyse. Ah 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 ah. Telefonda şarj bitiyor. Ama çok ses çıkardı ya. <laughs> Ay ay. Hala ikinci. Ay. Ay, nasıl iş yap. Bu adam birinci olmak istiyor da. Hadi.
Hayır. Ne yaptım ben? Son çek. Ha siktir ya. Şunları şöyle engelleyebiliyorsunuz. Çok komik oluyorlar. Ya da üstlerine binebiliyorsunuz. Gözüküyorlar. Falan. Bunlar da daha hiçbir şey yapmıyor. Uslu robot bunlar. Şunlar da yakalandığınızda iyi olmuyor. Göstereyim. Şu birkaç dakika görünmüyorsunuz. Ondan sonra geri eski haline dönüyor. Yine aynı. Böyle geçelim. Aa siktir. Kaç bırak kaç. Şut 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 şut. Özgün değilim diyor ama. Ekleyeceğiz. Burada bir şey var mı? Yokmuş. Ne yazık ki oradan geçmeyin bir yolu yok. Yoksa var mı? Yokmuş. Deneyeyim dedim. Hadi. It's not safe. Testlere dönmen lazım diyor. Seni koruruz diyor. Olmadı. Gider miydim oraya? Büyük ihtimalle hayır. Peki ne yapacağız? Şöyle.
Zaten başka da şansımız yok. Başka bir şekilde şey yapmam. Ama o sağdaki o şeyi alabilsek güzel olacaktı. Ama alamıyoruz galiba. Oraya girmeye yolu yok. Boş diyordum. Terminalimizi aldık. Map'e bakabileceğiz. Başka bir özelliği yok. Şimdi kafama bir şey düşerse. Yine buraya geldik. Aa, o sefer kapı açık. Hayır. İki tane birden olması lazım. Açılabilmesi için. Benden iki adam yok. Ama orayı açmak istiyorum. Belki şöyle. Hiçbir şey yapamıyoruz. Belki bir işe yarar demiştim. Bir işe yaramıyor. Gidelim bari biz de. Yani başka da pek fazla bir şansımız yok. Şimdi yapacaklarımızı yapmaktan. Testlere gireceğiz işte. Bol bol test yapacağız. Yine şeyin. Git oraya git. İşime yarayacaktın. Şimdilik galiba hiçbirisini yapamıyoruz. Ama belki gelecekte yapılır. Hiçbir fikrim yok.
Süper. Bu da testlerden bir tanesi galiba. Böyle gidiyoruz. Şunu koyuyoruz. Aç diyor. Dokununca mutlu oluyor. Hasta. Şöyle. Ninjalık yapıyoruz. Ama önce yukarı çıkmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Düşemiyoruz değil mi? İlla bunu yapacaklar. Başlıyor. Koş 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 koş. Sen benim aslında işime yararsın ha. Wow, X. O herif için aç lan. Çıkış gidiyor. Burada doğru zamanlamayla atmamız lazım. Ve adam zamanında gelemedi. Sağ olasın. İlk testimizi yaptık. Geçtik. A almışız. İyi. Şöyle devam edebiliyoruz. Yukarı. Ölç işte. Bu son testimiz. Yani oyunun son testi değil ama bu videonun son testi. Gel lan. Tut bana tut. Bir dakika. Pek işime yaramadı. Ananı. Herhalde. Ya. O zaman şey yapacağız. Şuraya götüreceğiz. Pek hatırlamıyorum yani. Kaç gün önce oynamıştım en son. Önce bir yukarı çıkacağız. Şu herifi de burada bırakmaktan yanayım ama.
Sağ olasın canım. Böyle geçebiliyoruz. Şuna ölecek miydi ya, ne yapacaktı? Adam pro'ya. Tut onu. Tut. Şu ortadaki tuşa değdiğim an ölürüm. Gel. Nasıl yapacağız? Şu değil. Ananın. Lan oğlum. Şuna basarsam ne oluyor? Bir şey olmuyormuş. Bizi öldürüyor ya akıllı bıdık. İlk oynadığımda da buna kanmıştım. Böyle oynayabiliyoruz. Daha sonra ben terminali hacklerim. Yani tüm işi ben yapayım zaten anasını satayım. Şunu aşağı düşüreceğim. Şuraya kadar götüreceğim. Bak benden önce girdi. Başardık. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.